Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi bir yılında bizleri neler bekliyor? Burçlarımıza ait videoları hazırladım. Ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, iki bin yirmi bir yılına, e, siz sevgili koçlarla başlıyoruz. Sevgili koçlar, iki bin yirmi bire hazırlıklı olun. Çünkü çok hareketli bir yıl sizi bekliyor. Aşk hayatınızda Şubat ya da Nisan aylarında evlilik ve yakınlaşma fikirlerine sıcak bakabilirsiniz. Bu yıl dostluklarınızda değişikliklere gitmek istiyorsunuz. Bazı kişilere yakınlaşırken bazı kişilerden uzaklaşabilirsiniz. Ve yeni insanlarla tanışabilirsiniz. iki bin yirmi birde projelerinizi gerçekleştirmek, özellikle de finansal durumunuzu sağlama almak istiyorsunuz. Merak etmeyin, çabalarınız karşılıksız kalmayacak. iki bin yirmi bir yılında sizi en çok zorlayacak durum yönsüz davranmanızdır. Ocak ayı boyunca Koç burçları kariyer ve iş hayatları, arkadaş ortamındaki insan ilişkileri ve tutumları, özel ilişki alanlarını hızlandıracaktır. Koçlar, kendinizi göstermek, ispat etmek anlamında bir dürtü içinde olacaksınız. Ekonomik anlamda kaynaklarınızı arttırmak ve bu konuda güvence yaratmak için çok çalışacağınız bir süreçten geçeceksiniz. Kimi koçlar zamanı doğru kullanarak belki de eş zamanlı olarak iki iş birden yapacak veya tamamıyla yeni yaşam yollarına gireceklerdir. Bu durum evlilik yoluna girmek olabilir. İlişkilerinizi tekrar gözden geçirme ve yeni kararlar alma yönünde davranışlardır. Nisan ayı siz koçların bahar uyanışı yaşayarak birçoğunuzun aradığı ilişkiyi bulma zamanı olabilir. Sevgili koçlar, iki bin yirmi bir yılı sizin için daha net, daha coşkulu ve ne yapacağınızdan emin olacağınız bir yıl olacaktır.